Hile kullanmak. Genellikle kötü ve başarısız oyuncuların oyunda kaybetmelerinden ötürü oyun bozanlık yapmak amacıyla başvurdukları illegal kazanma yöntemi. Bazı hile kullanan insanlar o kadar başarısızlar ki hayatlarında tek bir başarıya bile sahip değiller ki bu şekilde bile oyunu kaybedebiliyorlar. Hile dediğimiz şeyin sadece oyun içinde olmasına gerek yok. Kasten birilerinin oyun oynamasını engellemek için yapılan eylemler de hile sınıfına girer. İnsanların emeklerini hiçe saymak, yıllardır kendini geliştiren o insanları adil olmayan yöntemlerle yenmek sadece vasıfsızların yaptığı bir yöntemdir. Herhangi bir oyunda hile yapılması rastlanabilecek bir durum. Peki ya e-spor maçları? Para ödülleri olan bu turnuvalarda insanlar sizi canlı canlı izlerken nasıl hile yapabilirsiniz ki? Bu çok zor ve cesaret isteyen ama bir o kadar da çok başarısız ve ezikçe bir davranış olmaz mı? Gelin size Brawl Stars dünya turnuvalarında tam iki kez hile yapan ve iki kez takımı turnuvadan elenen oyuncuyu Chepo veya gerçek adıyla Jose Ramirez'in banlanma hikayesini anlatayım. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü sen bunları yaptıkça aşırı derecede seviniyorum. Şu anki hedefimiz elli bin abone olmak. Ayrıca fikirlerini yorumlara yazmaktan çekinme. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve kalp atmaya çalışıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. İyi seyirler. E-spor sektörü büyük çapta oynamıyorsanız asgari ücretten bile az kazandığınız ama büyük çapta oynuyorsanız hem iyi para ödüllerinin olduğu hem de adınızı duyurabildiğiniz hem de yeni dost ve düşmanlar edinebildiğiniz, genellikle trash talk veya toksiklik olarak adlandırılan sözlü saldırgan cümlelerin çokça kullandığı, kimine göre spor olan, kimine göre ise spor olmayan birincilik yarışı. Özellikle Counter Strike, League of Legends veya Dota gibi oyunlarla birçok oyuncunun tanıştığı bu kültür hepimizin bildiği gibi Brawl Stars'ta da bulunuyor. Geçen aylarda gerçekleşen turnuvada olduğu gibi oyuncular takımları oyluyor ve bu şekilde turnuva puanı kazanıyorlar. Ayrıca e-spor organizasyonlarında oyunda yaşananları izleyenlere anlatılan sunucular olur. Bu sene yapılan e-spor turnuvasında Türkçe olarak sunuculuk yapan Slurian ve oyunların ustasını sunuculara örnek olarak verebiliriz. Takımlar karşılaşır, kapışır, bir üst tura çıkarlar. Çeyrek final, yarı final derken finale ulaşır ve karşılarındaki son takım yenmeleriyle para ödülünü ve kupayı kazanırlar. Tıpkı bu yıl Humble'ın turnuvayı kazandığı ve kupayı kaldırdığı gibi. E-sporcuların oynadığı cihazlar genellikle turnuva tarafından ayarlanır. Bu şekilde olmasının sebebi ise oyuncuların kendi cihazlarında bulunan herhangi bir eklenti veya özelliği devre dışı bırakıp adil bir turnuva ortamı sağlamaktır. Buna rağmen bazı turnuvalarda hilelere rastlamak mümkündür. Örneğin Forsaken adlı oyuncunun Counter Strike turnuvasında yaptığı gibi. Çokça alay konusu olan Optic takımın oyuncusu Forsaken, turnuvadaki bilgisayara yüklemiş olduğu hileye Word nokta exe adını vermiş, hile yaptığı şüphelenince yetkililer bilgisayarı incelemiş ve hile yaptığı kesinleşince takımı ceza almıştır. Neye göre derseniz eğer, her e-spor oyununun kuralları bulunmakta. Peki tüm bu yükümlülükler keskinken ve cezalar da belliyken neden ve neye göre hile yaparsın ki?
Ama en önemlisi ise bu kadar güvenlikli olması gereken bir yerde nasıl tam iki kez hile yapabilirsin? Chepo, kim bu adam? Hakkında ne zaman doğduğu, nerede okul okuduğu ile ilgili bilgi bulunmayan gizemli Amerikalı e-sporcu Jose Ramirez adı iki kez hileye karışan bu oyuncunun hikayesi için bundan tam beş yıl öncesine, iki bin on dokuz yılının Aralık ayına gidiyoruz. iki bin on dokuz yılının Aralık ayında Chepo espor kariyerine resmi olarak Space Station takımında başlamıştı. iki bin yirmi yılının Ocak, Şubat ve Nisan aylarında gerçekleşen turnuvalarda Chepo Space Station'da iyi performans göstermiş, hatta o dönemler popüler bir takım olan I X Gaming'i bile takımıyla yenmişti. Chepo için her şey iyi gidiyordu. Turnuvanın ardından I X Gaming, Chepo'nun oyunda gösterdiği oynayışı takdir etmiş ve onu takımlarına davet etmişti. Bu teklifle beraber Chepo iki bin yirminin Mayıs ayında I X Gaming'e katıldı ve onlarla beraber oynamaya başladı. Chepo'nun takıma dahil olmasının ardından I X Gaming oynadıkları neredeyse her maçı kazanıyor, yüksek puanlar alarak sevenlerini mutlu ediyordu. iki bin yirmi bir yılına kadar iyi ilerleme kaydeden Chepo ve I X Gaming Mart ayında düzenlenecek Kuzey Amerika turnuvasına katılmaya karar vermişlerdi. Hepsinin tek bir planı vardı. Dünya finallerine gidip o birincilik kupasını kaldırmak. iki bin yirmi bir Mart ayı. O yılın Brawl Stars Kuzey Amerika turnuvaları son hızıyla devam ediyordu. İlk hafta Dududunga'ya karşı yaptıkları maçı, evet ismi gerçekten Dududunga, Dududunga'ya karşı yaptıkları maçı iki bir kazanmışlardı. Fakat bu maçı ne kadar kazanmış olsalar da önlerinde çok büyük bir rakip vardı. O da Tribe Gaming. Tribe bu turnuvadayken onların birinci olma şansları yoktu. Bunu kendileri değil, sosyal medya ve oylamalar söylüyordu. I X Gaming ise birinci olamasa bile turnuvadan ikinci olarak ayrılmayı planlıyordu. Fakat burada da önlerinde çok güçlü bir rakip çıkıyordu. I X Gaming ile Stamina Gaming arasında yüksek bir puan farkı vardı. Sonraki maçlarında Stamina'ya karşı oynayacak olmaları da onları plan yapmaya itmişti. Ya bir şekilde onları yeneceklerdi ya da başarısız olacaklardı. I X Gaming ise üçüncü yolu, yani hile yapmayı seçtiler. I X'in nasıl bir hile yaptığını bilmeniz için önce o zamanlarda kuralların nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor. O dönemde turnuvalar rastgele karşılaşmak yerine takımların aldığı puanlara göre karşılaşıyorlardı. İşte I X Gaming yaptığı hesaplama sonucu şöyle bir karar almıştı. Stamina maçını bilerek kaybedeceklerdi. Stamina ne kadar güçlü bir takım olsa da Tribe'e karşı şansları yoktu. Onlar da bu durumu analiz etmişlerdi. Fakat daha büyük analiz ettikleri şey ise eğer Stamina'ya karşı kaybederlerse ve Stamina da Tribe'e kaybederse ikinci sezonun çeyrek finalinde I X Gaming ve Stamina maç yapacaktı. Bu maçı kazanmaları halinde de Tribe'e kaybetseler bile Stamina'dan puan olarak önde olacaklardı. Bu kusursuz plan tıkır tıkır işledi ve I X Gaming Nisan ayında oynanan maçlarda Stamina Gaming'i yendi. I X Gaming takımı turnuvanın ikinci sezonundan ne kadar ikinci olsa da üçüncü sezonu birincilikle bitirmişti. Dördüncü sezonda da maçları iyi bir şekilde devam etmiş ancak son anda Tribe Gaming'e kaybetmişlerdi. Zaten ne ters gidebilirdi ki? Sadece turnuvanın tahmin edilebilir eşleşme mantığını kullanmışlardı. Kimse bilerek yenildiklerini anlamazdı, değil mi?
Brawl Stars Şampiyonası turnuva yönetim ekibi, ix Gaming'in iki bin yirmi bir Kuzey Amerika yarı finallerinde oynamış olduğu maçta iki bin yirmi bir Brawl Stars Şampiyonaları kurallarını ihlal ettiğine dair raporlar almıştır. Destekleyici materyallerin ayrıntılı bir şekilde incelenmesinin ardından turnuva yönetim ekibi ve Supercell, ix Gaming'in kasıtlı olarak maç kaybederek maç ayarlama, yani bir diğer adıyla match fixing yaptığına dair kanıtlar bulduğuna karar vermiştir. Yaptığımız uzun soruşturma sürecinin ardından bu kanıtların geçerli olduğuna kanaat getirilmiştir. Maç ayarlama, iki bin yirmi bir Brawl Stars Şampiyonaları resmi kuralları bölüm on nokta iki nokta bir rekabet dürüstlüğü ve on nokta dört nokta on altı maç ayarlama ile doğrudan çelişmekte ve kuralları ihlal etmektedir. Sonuç olarak ix Gaming e-Spor Kulübü iki bin yirmi bir sonuna kadar Brawl Stars şampiyonalarından men edilmiştir. Supercell ve Brawl Stars turnuva yönetim ekibi.
ix Gaming'in yaptıkları strateji ellerinde patlamıştı. Turnuvadan tamamen men edilmişlerdi ve Chepo kariyerine ilk hile olayını bu şekilde yazmıştı. Olaydan sonra yönetim ekibi Ekim ayında düzenlenecek olan finallerde beşinci ve sekizinci sıralar arasında yer alan dört takımı sanki aynı sıradaymış gibi değerlendirecek ve tamamen rastgele eşleşmelerini sağlayacaktı. Bu kararın ardından dünya finallerine giden Tribe Gaming, Tyrant'ın attığı dislike emojisi yüzünden turnuvayı kaybedeceklerdi. Chepo yaşanan olaylar üzerine bir süre daha ix Gaming'de kaldı. Tarihler Eylül ayının birini gösterdiğinde ise Chepo takımdan ayrılıp West Coast'a transfer oldu. Chepo'nun West Coast takımında kariyeriyle ilgili çok fazla detay yok. Kendisinin West Coast'la beraber Brawl Stars iki bin yirmi bir sonbahar elemelerinde oynadığı, bunlarda da sırayla ilk elemede ikinci ve ikinci elemede dördüncü, üçüncü elemede dördüncü olmuş ve Chepo elemelerde finallere bile gelememiştir. Chepo yirmi altı Şubat iki bin yirmi ikide West Coast'tan geçici olarak ayrıldı ve Blood Diamond takımına katıldı. Geçici çünkü yeni takımında olacak olaylar kendini geri West Coast'a dönmüş olarak bulmasına sebep olacaktı. iki bin yirmi iki Brawl Stars e-spor turnuvaları başlamış, herkes heyecanla bu yılın maçlarını takip etmeye başlamıştı. Chepo ise Blood Diamond'da bulunduğu ilk maçı kazanmış ve çeyrek finallere kalmıştı. Fakat Blood Diamond izleyiciler tarafından sevilmeyen aşırı toksik bir takımdı. Her maç yendikleri takımları emojilerle aşağılayan fakat yetenekli olmaları sebebiyle yıllardır bazı organizasyonlar hariç elenmeyen Blood Diamond iki bin yirmi iki Brawl Stars Kuzey Amerika turnuvasında da bekleneceği üzere çok iyi ilerliyordu. Sıralamada ikinci olan Blood Diamond puan olarak Tribe Gaming'in gerisindeydi ve bu toksik kulüp mızmız bir çocuk olduğundan insanlar ikinci olsalar dahi Tribe'dan daha iyi olduklarını göstermek istiyorlardı. Tabii bu da adil yollarla olmayacaktı.
As they can at any moment, you know, step on it. They just need one little percent.
<laughs> Okay, Chepo. <laughs> Wow, just disconnected from the game. Uh, I don't know if they did. They're getting a whole lot of screen time. Good stuff for them. Uh, might I add, seventy-one people are watching at the moment.
Yeah.
Wow, I've never seen B M this intense, actually.
I mean, this,
Not, not in a monthly qual.
yeah. Nah, it's just a lot. <laughs>
What on earth? They're gonna let it go all the way as far as they can. Chepo is the perfect distance. Well, Zulon disconnected from the game. Tyrant's still gonna... Nope, Tyrant's disconnected too. I have never seen this much B M.
That is completely fair. Completely fair. This is
Maçın ardından kazanmalarını bir dakikalık terbiyesizliğin neye benzediğini merak ediyorsanız diye tweet paylaştı. Bu tweetten sonra kendilerine nefret iyice artmıştı. Ancak Blood Diamond turnuvayı ikincilikle kazanmıştı ve iki bin yirmi iki turnuvasının kurallarına göre Temmuz ayında oynanacak olan Kuzey Amerika finallerini oynayarak iki bin yirmi iki dünya finallerine gitme şansı kazanacaklardı. Fakat her şey oyuncuların Tribe Gaming maçını detaylı incelemesi ve Tribe Gaming takımındaki oyuncuların yaptığı bazı açıklamalar ile değişecekti. Blood Diamond ve Tribe Gaming maçında tüm oyuncular normal bir şekilde oyuna başlamıştı. Ta ki ilk sorun yaşanana kadar. Tribe Gaming'den bazı oyuncular seksen ve yüz arası ping değerleri görmeye başladılar. Bu değerler oynayışlarını çok kötü etkiliyordu. Bu ping sebebiyle maçı kaybeden Tribe Gaming başta bunun sunucudan kaynaklı olan genel bir sorun olduğunu ve Blood Diamond'ın da aynı pinglerle oynadığını düşündü. Fakat maçın incelenmesiyle beraber Blood Diamond'ın seksen yüzü bırakın sıfır ping civarlarındaydı. Fakat her şey düşündüğünüz kadar basit değildi. Bu olayın nasıl yaşandığını anlatmak için öncelikle size bu maçın nasıl gerçekleştiğini anlatmam gerekiyor. Bu maçlar evden oynanıyor, yani yan yana oldukları fiziksel bir ortamda gerçekleşmiyordu. İki takım da Brawl Stars'ın turnuva sunucularına bağlanıyor ve bu sunucularda savaşıyorlardı. Tribe Gaming doğu yakasındayken Blood Diamond batı yakasındaydı. Yani birbirlerinin tam zıt yerlerde bulunuyorlardı. Bu turnuvada bulunan sunucu seçim aşamasındayken oyuncuların daha stabil oynaması için pingi yüksek olan takıma daha çok internet sağlıyordu. Bunu fırsat olarak gören Blood Diamond bir plan yaptı ve turnuvaya eski bir telefon olan iki bin on beş model Nokia telefonu soktu. Bu eski model telefon sayesinde sunucuyu manipüle ediyor ve pingleri çok yüksekmiş gibi gösteriyorlardı. Ancak seçim ekranı kapanıp maç başladığı anda bu cihaz yerine iPad Pro'ya geçiyorlardı. Sunucunun ping dengesini düzgün kuramaması sebebiyle Tribe Gaming'in pingi yükseliyor ve değerler seksen yüzü görüyordu. Konuyla ilgili turnuva yönetim ekibine başvuran Tribe Gaming, yönetim ekibinden şöyle bir cevap alacak.
Selamlar Tribe Gaming takımı. Bahsettiğiniz konuyla ilgili Blood Diamond ile yapmış olduğunuz maçı inceledik. Yaşanan sorun sunucu kaynaklı bir sorun olduğundan ötürü maç tekrar oynanabilir. Fakat üzülerek söylemeliyim ki bu durumda da ayarlanan tüm turnuva düzeni bozulacağından dolayı böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Brawl Stars turnuva yönetim ekibi.
Bu cevabın üzerine Brawl Stars turnuva yönetim ekibi topluluk tarafından çok büyük bir tepkiye maruz kaldı. Aslına bakarsanız Tribe Gaming halihazırda birinci olduğu için kaybedeceği bir şey yoktu. Fakat kendilerine yapılan ağır toksiklik sebebiyle bu işin üzerine gitmeye karar vermişlerdi. Gelen yoğun tepkilerin ardından Brawl Stars turnuva yönetim ekibi bir açıklama yayınladı.
Blood Diamond Kuzey Amerika takımının sistematik olarak sunucu seçimini manipüle ederek gecikme avantajı elde ettiğine dair raporlar aldı. Destekleyici tüm kanıtların detaylı bir biçimde incelenmesinin ardından turnuva yönetim ekibi, aylık elemeler sırasında sistematik sunucu manipülasyonu yapıldığını tespit etmiştir. Blood Diamond Kuzey Amerika, iki bin yirmi iki Brawl Stars şampiyonları resmi kuralları on nokta iki nokta bir rekabet dürüstlüğünü ve on nokta dört nokta iki nokta iki yazılım ve donanım bölümlerini ihlal etmiştir. Bu nedenle Blood Diamond Kuzey Amerika takımı Nisan aylık finallerinden diskalifiye edilmiş, ayrıca takımın Mart aylık elemeleri sırasında kazandığı tüm puanlar iptal edilmiştir. Blood Diamond Kuzey Amerika'nın yerine Vatra Amaterasu takımı Nisan aylık finallerinde mücadele edecektir. Rekabette dürüstlük ve oyuncularımız için adil bir oyun ortamı sağlamak önceliklerimizdir. Bu olayı bildiren tüm topluluk üyelerine teşekkür ederiz. Brawl Stars Turnuva Yönetim Ekibi.
Bu olayların büyüklüğü o kadar fazlaydı ki Blood Diamond Ağustos ayında resmi olarak kapanmıştı.
Hile olaylarının ardından Blood Diamond'dan ayrılan Chepo'nun kariyerinin bittiğini düşünürseniz yanılmış olursunuz. Blood Diamond'dan önce bulunduğu West Coast takımına geri dönen Chepo, bir yıla yakın orada oynadıktan sonra on sekiz Nisan iki bin yirmi üçte o yılın şampiyonalarında Reconic Esports takımına girmiş ve orada oynamıştır. Fakat sebebi bilinmeyen bir şekilde Ağustos'un on yedisinde oradan da ayrılmış ve geri West Coast'a dönmüştür. Fakat West Coast'a döndükten birkaç ay sonra Chepo West Coast'tan tamamen ayrılmıştır. Günümüze geldiğimizde Chepo, Alex Clears adlı bir YouTube kanalının kulübünde bulunuyor. E-spor kariyeri olarak herhangi bir takımda oynamamakta. Çoğu kişinin adını bilmediği Chepo, ismini iki defa hileden yakalanan oyuncu olarak Brawl Stars tarihine kötü bir şekilde yazdı. Hile yapmak. Zaten Brawl Stars'a dahil olmak üzere tüm oyunlar hileleri tamamen yasaklar ve kullanmanız durumunda sizi cezalandırır. Hele bunu e-spor turnuvasında yaparsanız hem adınız kötü bir şekilde hatırlanır hem de dalga konusu olursunuz. Bu yüzden hileyle bir yerlere gelmeye çalışmak yerine oyunda kendinizi geliştirin. Emin olun bu en düzgünü ve en adil olanı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.